Evet arkadaşlar, biraz akülerden bahsetmek istiyorum. Tabii jel akülerimiz burada. Jel akü bugünün şartlarıyla ekonomik diyelim kullanılan ve biraz da ağır olan akü tipi. Burada LiFePO4 akümüz var. Burada gördüğünüz gibi 100 amper. Bu jel akü de 100 amperi böyle yapamayız. Yani böyle bir şey olman lazım, sporcu olman lazım. Bunu kaldır indir. Buradaki iddiamız ne biliyor musunuz bu markada? Tabii Elektrozirve Antalya bayisiyiz bu arada. Biliyorsunuz da. Buradaki iddiamız şu. 6000 cycle. Tabii bu videoları da anlatacağım ama 6000 cycle ne demek? 6000 defa doldur boşalt garantisi veriyoruz. Aküyü izleyebiliyoruz. Akünün de bütün değerlerini sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi jel akü de Sülo şimdi 100 ampere aynı artisti yapabilir. Bu da işte jel akü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da az önceki gibi yapamıyoruz. Yaklaşık bu kaç kiloydu bu? Bakalım 30 kilo. 30 kilo jel akümüz de böyle. Bu akülerden bahsedeceğiz. 200'ü zaten kaldıramıyoruz orada. Daha şey yok bizde. Vücut yok. Çalışacağız ama onu da o da olacak. Burada panellerimiz, sistemlerimiz, her şeyi anlatacağız. Silocum, insanlara doğru bilgi verelim kardeşim.